Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde elektromanyetik dalgaların çeşitlerini inceleyeceğiz. Şu an ekranda gördüğünüz spektrumu, elektromanyetik spektrumu daha önce de görmüştük. Elektromanyetik dalgaların girişinde. Elektromanyetik dalgalar frekans ya da dalga boylarına göre sıralandığı zaman bu cetvel oluşuyor. Bu spektrum oluşuyor arkadaşlar. Bu spektrumu incelediğimizde radyo dalgalarından başlıyor. Gama ışınlarına kadar ilerliyor. Gamma. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Gama ışınlarına baktığımız zaman arkadaşlar özellikleri, gama ışınlarından başlayalım bu çeşitlerin özelliklerine. Gama ışınlarına baktığımız zaman özelliklerini düşünecek olursak eğer 10 üzeri 20 Hz civarında bir frekansa sahiptir. 10 üzeri 20 Hz civarında frekansa sahipken bunun dalga boyu arkadaşlar 10 üzeri eksi 12 metre civarındadır dalga boyu. Doğal olarak bunun üzerinden şunu diyebiliriz. Bu spektrum içerisindeki, yani elektromanyetik dalgalar içerisindeki enerjisi en yüksek olan ışınlar gama ışınlarıdır. Enerjisi en yüksek ve dalga boyu o zaman en küçük olan ışın çeşidi gama ışınlarıdır. Biz görünür ışık civarından yaklaşık şuralardan bir ayrım yaparak ne diyorduk? Sağ tarafı iyonlaştırıcı, sol tarafı iyonlaştırıcı olmayan radyasyondu. Bu aslında tamamen bir radyasyon içeriyor. Ama bu radyasyonun sağ tarafı, yani görünür ışıktan sağ tarafı enerji daha yüksek olduğu için iyonlaştırıcı, sol tarafında enerji daha düşük olduğu için iyonlaştırıcı olmayan radyasyon çeşididir. Gama ışınlarını en çok nerede görürüz? Yıldızlardan yayılır arkadaşlar. Nükleer tepkimeler sonrasında ne olacaktır? Gama ışınları yayımlanacaktır. Bu gama ışınları en zararlı insan vücudu için, sağlığı için en zararlı ışınlardır diyebiliriz. Hemen gelelim X ışınlarına. Hızlandırılmış elektronların metal bir hedefe çarptırılıp durdurulması ile ortaya çıkarlar. Ben elektron hızını oldukça fazla arttırıyorum. Daha sonra metale çarptırıp anında durdurduğumda oradan çıkan enerji, orada sahip olunan enerji ne oluyor? Oradaki kinetik enerji bir X ışını olarak ortaya çıkıyor. X ışınları da arkadaşlar canlı organizmalar için son derece zararlıdır. Yani iyonlaştırıcı radyasyondur. Enerjisi ayarlanarak tıp alanında röntgen çekiminde kullanılır. Biz röntgen kağıdı görmüşüzdür. Bunun üzerine baktığımız zaman ne oluyordu? Arkada bizim aslında kemiklerimiz gözüküyordu.
Boydan bir röntgen olduğunu düşünecek olursak bizim sadece kemiklerimiz gözüküyor, kafatasımız gözüküyor. Etle ilgili herhangi bir durum yok. Neden? Çünkü X ışınları arkadaşlar etin içinden geçebiliyor. Geçerken bazı hücrelere çarpıyor ve onların yapısını bozuyor. Bu çok az seviyede olursa eğer vücudumuz için problem değil. Bunu tolere edebilir. Ama siz günde 10 kere 15 kere radyasyon alırsanız ya da röntgene girerseniz bir süre sonra kesinlikle hücresel yapısal bozulmalar olacaktır diyebiliriz. Ne yapıyor? Etin içinden geçiyor ve kemik dokuya gidene kadar burada hareketine devam ediyor. Kemik dokuya ulaştığında kemiğin içinden geçemediği için arkadaki filmde kemik beyaz, geçenler kısımsa X ışını geçtiği için siyah renkte gözüküyor. Bu sayede biz aslında röntgen kullanarak, yani röntgenin içerisinde X ışınları kullanarak bir kırığı ya da çıkığı ne yapabiliyoruz? Görüntüleyebiliyoruz. Bir diğeri mor ötesi ışınlar. Genelde güneş tarafından üretilir. Elektrik arkları ve gaz boşalmaları sonucunda da oluştuğunu görebiliyoruz arkadaşlar mor ötesi ışınların. Güneş tarafından üretildiğine göre aslında bu da yine yüksek bir enerji seviyesine sahip olduğunu düşünebiliriz. Ancak bunların dalga boyları gama ışınlarına göre biraz daha uzun ama radyo frekanslarına göre çok çok daha kısadır. Dalga boyları bakterileri öldürebilecek boyuttadır. Bu nedenle dezenfeksiyon işlemlerinde arkadaşlar dezenfektan olarak ne yapabilir? Kullanılabilir. Koronadan hatırlayacak olursanız eğer mor ışın sayesinde ne yapıyorduk biz? Herhangi bir alkol içeren madde kullanmadan dezenfeksiyon işlemini gerçekleştirebiliyorduk. Bir diğeri görünür ışık, yani bizim gördüğümüz ışık diyebiliriz. Çok sıcak cisimler tarafından yayılır. Çok sıcaktan kastımız nedir arkadaşlar? Mutlak sıfır noktası eksi 273 santigrat derece, yani 0 Kelvin olduğunu düşünecek olursak 5 derece, 10 derece, 50 derece, 100 derece bunlar eksi 273'e göre çok sıcak noktalardır. Doğal olarak insanlar işte içerisinde bir daha önce yakıt yanmış olan ya da eksi 10, eksi 20 santigrat derecede olsa bile bir termal kamerayla ne yapabiliyoruz? Biz görüntü alabiliyoruz. Mavi, yeşil, kırmızı şeklinde. Burada arkadaşlar bu renklerin daha sıcak kısmı, yani görebildiğimiz kısım. Bizim gözle görebildiğimiz aralık arkadaşlar buradaki görünür ışık. Şimdi hemen biraz önceki termal olaya gelelim. Burada kızılötesi ışınlar devreye giriyor. Sıcak cisimler tarafından yayılan ne yapıyor? Kızılötesi ışınlarla biz termal kamera aracılığıyla görüntü sağlayabiliyoruz. Burayı yorumladığımızda şurası daha soğuk, Nereye göre? İç kısma göre, buraya göre daha sıcak. Buraya baktığımızda arkadaşlar bir pizza ve patates kızartmasını görüyoruz. Bu fırından yeni çıkmış bir tabak olduğunu düşünecek olursanız mikrodalgadan, buraların soğuk olması gayet normal. Çünkü mikrodalga fırınlar ne yapabiliyor? Sadece su moleküllerini titreştiriyor. Pizzanın, yani buradaki yemeğin içinde su molekülleri olduğu için bunlar daha sıcak. Ancak tabak içinde su molekülü içermediği için mikrodalgadan etkilenmemiş, daha soğuk. Bunu da görüntülemek için neyi kullanıyoruz? Kızıl ötesi ışınları kullanıyoruz. Biz bunu termal kameralarda ve tıpta görüntüleme amaçlı ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Bir diğeri arkadaşlar mikrodalgalar. Mikrodalgalarla radar görüntüleri elde edebiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi farklı renklerde bir Katrina kasırgasının görüntüsünü görüyorsunuz. Kasırganın merkezi ve merkezin dışına çıktıkça olan olayların renkli bir şekilde görüntüsü. Radyo dalgalarının en küçük dalga boylu olanları mikrodalgalar. Mikrodalga fırınlarda, radar cihazlarında ve atom ve moleküllerin incelenmesinde bunlar arkadaşlar kullanılıyor diyebiliriz. Son olarak arkadaşlar radyo dalgalarına bakıyoruz. İletken anten üzerindeki yüklerin ivmeli hareketleri sonucunda bu radyo dalgaları oluşuyor. Biz bunları genelde haberleşme amaçlı kullanıyoruz. Televizyon, radyo, GSM sinyalleri gibi birçok noktada haberleşmek için bunları kullanıyoruz. Neden? Enerjisi çok düşük, enerji sarfiyatı çok az. Ancak dalga boyu kilometreler boyunda. Doğal olarak haberleşme için en uygunu radyo dalgalarıdır. Bu derste arkadaşlar elektromanyetik dalgaların çeşitlerini inceledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.